Herkese selam. Bugün çok güzel bir e, video çekiyoruz. Videomuzun konusu Kore'deki çamaşırhaneler olacak. O yüzden <laughs> gördüğünüz gibi, daha şöyle göstereyim. Çamaşırlarımı evde yıkamadım. Gidiyorum. Orada hep birlikte yıkayacağız. Çamaşırlar biraz ağır. Çok fazla biriktirmişim. Bu kadar biriktirmemeliyim. Gidelim. Şurada yukarıda olması gerekiyor hemen. Yıkanırken ben beklerim büyük ihtimal. Evet arkadaşlar, bakın burası. Az önce eşyalarımı bırakmışım. Geri gireceğim. Ay. Arkadaşlar, tekrar herkese selam. Şimdi eşyalarımı koyacağım ve yıkamaya başlayacağım. Maske takmak zorunlu mu ya? <laughs> Kimse yok burada ama. Ee, şeyimizi yıkıyoruz. Adı ne onun? Çarşafla yorgan. Nedense Türkçesini unuttum. Evet, sizi bir koyalım kenara. Kenara koymak da denmez. Şöyle atalım. Burayı bir düzenleyelim. Sonra da siz oturup sohbet edelim. Ay, koydum. Aynen oldu. <laughs> Bu kadar mutlu olacağım. Ay, maskeyi çıkartmak istiyorum. Kimse yok ama maske takıyorum. Şimdi yarım saat buradayız. Daha sonrasında yarım saatte buradayız. Büyük ihtimal bir iki saat burada olacağız. O ses neydi ya? Bir şey patlayıp duruyor sanki. Nereden geliyor o ses? Korktum. Kameranın sallanmadığı bir an yok. Sorry. Arkadaşlar o ses nereden geliyor zaten? Aa, şey ya, bu sinekleri yakalamak için olan şey. Sinek girdi mi içeri? Ses geliyor tık diye. Neyse, yedi yirmi dört açık diye biliyorum ve aynı zamanda buralar kameralarla izleniyor. Tahmin ediyorsunuzdur ki Kore'nin her yerinde kamera var.
Lotte, <laughs> Lotte A V M'nin poşetleri harika. Ay, yere düşüyordu. Arkadaşlar bir de ben e, şunu çok seviyorum. Kore'de böyle çamaşırhanelerde, ne bileyim kırtasiye malzemeleri satan dükkanlarda, dondurma satan dükkanlarda bazen insanlar olmuyor. Gidiyorsunuz, kendiniz alıyorsunuz, kendiniz ödüyorsunuz. Bir makine var. Tabii ki bu e, mekanlar sürekli kameralarla izleniyor. Şu anda ben de izleniyorum. yedi yirmi dört saat işte bu kamera dönüyor böyle, yani sürekli çekimde. Ama çok güzel bir şey var. Buranın insanların e, bu kültürü benimsemesi, bir şeyleri çalmadan rahat bir şekilde gelip hani bunları yapabilmesi ve dışarıdaki işte buranın sahibi, ne bileyim böyle yerlerin sahiplerinin de rahat bir şekilde çalışabilmesi benim hoşuma gidiyor. Evet, yine <laughs> yine bir bakışma oldu arka, arkadaki arkadaşlar. Her neyse. Gerçi burada çok böyle gelip de çamaşırhanede video çeken olmaz diye düşünüyorum. Burada yabancı yok zaten. Busan'ın Busan da yabancının olmadığı yerlerden bir tanesi. Evet. Arkadaşlar şimdi en baştan <laughs> bir göstereyim. Şöyle birinci numaralı bir e, çamaşır makinemiz var. Bu yirmi kilogram alıyormuş. Buradan istediğiniz Core Selection diyor. Kosu Santek. Evet. <laughs> Pek bir fark etmedi. Her neyse. E, buradan buna tıkladığınız zaman buradaki e, neler var onları görebiliyorsunuz. Hani ne bileyim daha hızlı, daha temiz, üç kere dört kere yıkama olayı var. Buradaysa e, aynı şekilde çıkıyor bastığınız zaman. Diyorsunuz ki başlat. Daha sonra zaten başla. Ama öncesinde geliyorsunuz, burada kayıt yaptırmanız gerekiyor. Burada e, kullananlar için üye olanlar ve üye olmak isteyenler var. Buradan üye olmanız gerekiyor ki kullanabilirsiniz. Ya da e, para atıp da herhalde yapabiliyorsunuz diye biliyorum ama onu pek yapmadım. <laughs> Bilmiyorum. Burada ben başlattım. İkinci numarada otuz iki kilogram. E, şimdi son aşamaya geçilmiş. Süper. Hmm. Son aşamadayız galiba. Artık kaç dakika kaldı? on dakikada bu sürecek. Daha sonrasında böyle geliyoruz. Bu otuz iki kilogram için. Bunun içi daha büyük tabii ki. Hepsinde aynı e, olay işliyor. Bu şekilde gidersek burada kurutucularımız var. Burada çok sıcak, <laughs> orta sıcaklıkta, ay çok sıcak, orta sıcaklık ve e, az sıcaklıkta var. Daha sonrasında burada işte onu koyarsın olmaz, bunu koyarsın olmaz vesaire hepsi yazıyor.
Bunlar da işte yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş kilogram. Hepsi zaten yirmi beş kilogram alıyormuş. Aynen. Burada bir şeyler <laughs> içebilirsiniz. Aynı zamanda böyle yerlerdeki içecekler çok uygun fiyatta oluyor. Gördüğünüz gibi hepsi beş yüz won. Ee, bir mağazadan almaya kalksanız, bir markete gitseniz bin won, işte ne bileyim bir buçuk won falan oluyor. Ama burada <laughs> çok tatlı bir şekilde yapmışlar. Burada aynamız biraz garip bir ayna. Ya. Ya. Bu şekilde. Burada aynı şekilde el yıkanan yer yazmışlar. Ee, meyve suyu atılmaz ve bilmem ne falan. Burada elinizi yıkayabiliyorsunuz. Burada yine ben. Ay burada fotoğraf almalıyım, çok güzel. <laughs> Burada dışarı izleyebileceğiniz bir masa var. Buraya oturuyorsunuz, ders çalışıyorsunuz. Burada büyük bir masamız var. Bunun altında şöyle göstereyim. Bunun altında böyle çamaşırlarınızı koyabileceğiniz sepetler var. Çamaşırlarınız yıkanıyor. Siz bu sepetlere dolduruyorsunuz. Sonra kurutma makinesine geliyorsunuz. Kurutuyorsunuz. Aynı şekilde buraya koyduktan sonra çantalarınıza katlayıp yerleştirip evinize gidiyorsunuz. Orada göstermiştim. <laughs> Masaj koltuğumuz var. Ben bu arada <laughs> şeye başladım. Sanki ev turuna çıkarttım sizi. Her yerde böyle C C T V'ler var. Bak bir, iki orada, üç orada. Üç tane mi var? Üç tane falan. Yok. Üç tane var aynen. Büyük ihtimal dışarıda da vardır. Daha sonrasında ne gösterebilirim size? Burada işte tablo var. Burada size neler yapmanız gerektiğini, nasıl kullanmanız, nelere dikkat etmeniz gerektiğini yazıyor. Aynen, anlatan öyle bir tablo var. Burada arkadaşlar şey var. Ee, bu para çevirici. Kalıncanlı falan gidiyoruz. Bu nedir? Ne bileyim, sizin şeyiniz var. Mesela on bin wonunuz var. Ama burada yıkamak istediğiniz şey beş bin won istiyor ya da dört bin won istiyor. Bunları küçük küçük paralara çeviriyor. Ve siz bu paralarla burada yıkama yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada bize poşetle, e, güzel koku veren mendiller satıyorlar. Bu mendillerden alıp içine koyarsanız bu mendiller de aynı dediğim gibi çok güzel <laughs> kokular veriyor. Bunlar da beş, beş yüz won, beş yüz won vesaire. Burada bakın size washer demiş, e, anlatıyor ne yapılıyor. İlk önce diyor kıyafetlerini koyacaksın. Sonra diyor kapatacaksın. Aşağı çevirirsen kapanıyor, yukarı çevirirsen açılıyor. Diyor ki 세탁 kosu 선택. Hangisiyle yıkamak istediğini seçiyorsun. Ondan sonra Aa, 조심 조심.
그래도 안 돼. 잠깐만.
왜 왜 안 돼?
얼마나 남았어?
건조기 안 할 거야?
어?
건조기 안 할 거야?
건조기 해야 되네, 그러고 보니까.
어, 건조기 해야 돼. 삼십 분 남았어.
삼십 분 남았다고?
들어가. 건조기 하면 삼십 분 남았어.
그럼 자꾸 날 찍고 있어.
걸릴 거야, 이제.
Merhaba, benim adım 원재. Ben, 아, korelim.
어, Koreliyim.
Korelim.
Harika bir eşim var arkadaşlar. Arkadaşlar, e, hala çamaşırlar bitmediği halde biz <laughs> tüm eşyaları tam şurada bırakıp yemek almaya gidiyoruz.
사랑해. 봐봐, 해, 찍어, 찍어봐봐. 음, 치킨. 음, 치킨.
지금 어디 가지?
치킨.
여기 있는 치킨? 여기 못 하는 거 아니야?
음, 치킨. 물어보자.
보자, 봅시다. Gerçi tam önündeymiş ama dediğim gibi
프라, 아, 그 marka Prada biliyorsun. Bu Prada.
biliyorum.
Dak, dak demek tavuk, tavuk dak.
Prada. Prada.
Prada.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel quality dak.
<gasps> Gerçekten öyle. Selam. <laughs>
안녕하세요. 우리 지금
Neyse, böyle yakışıklı abilerimizi koyuyorlar buralara.
이게 생맥은 혹시 안 담아주시는 거예요? 생맥은 안 담아주시는 거예요? 아, 거기다. 그거 하나가 일 점 칠이. 아. 생맥 사가지고 가자. 그지?
네.
Hı. Arkadaşlar şimdi kıyafetlerimiz kurudu. Kurutucuda neredeyse hepsi kurudu, yani bir yarım saat sürdü. Biz de o sırada gidip bir şeyler aldık ee, eşimle. Şimdi kıyafetleri katlayıp çantalara yerleştireceğiz ve evimize gideceğiz. 여러분, 여러분 아니야. <laughs> Arkadaşlar şimdi eşyalarımızı poşetlere koyduk. Çantalarımıza koyduk. Gidiyoruz. Eşim şu an <laughs> tavuk almaya gitti şurada. Aa, çok yorucuymuş bu. Bir de çok ağırlaştı bunlar. Yıkamadan önce bu kadar ağır değildi yahu. Neyse. Ev yakın olduğu için zaten pek bir sorun.
<laughs> 오, 맛있는 koku, 맛있는 koku.
Elci. <laughs> Ay o değil, omzum çıkacak şimdi, çok ağır.
오, 프라다 koku야.
Neyse ki markette yakın, evde yakın geldik sayılır. Arkadaşlar biz şimdi eve geldik. Gidip <laughs> kıyafetleri yerleştirip yemek yiyeceğiz.
İyi geceler. Geceler, geceler.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
머리가.